Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
2 Ekim Çarşamba akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Avusturya basını Türkiye ile yeni bir göç anlaşmasına ihtiyaç olduğuna dair haberleri gündeme taşımaya başladı. Geri kabul anlaşmasına işaret edildi. İsrail, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in ülkeye girişini yasakladı. Almanya, İslamcılığa karşı çalışma grubu kurdu. Coca-Cola Almanya'da küçülmeye gidiyor, yüzlerce kişi işten çıkarılacak. Almanya'da elektrik faturalarına 2025'te zam geliyor. Roma'nın ana istasyonlarındaki arıza İtalya'nın demiryolu ağını felç etti. Ayrıntılar için başlıyoruz. Avusturya basını Avrupa Birliği'nin düzensiz göçü durdurmak için Türkiye ile yeni bir göç anlaşmasına ihtiyaç duyduğunu dillendirmeye başladı. Haberde mevcut önlemlerin yetersiz olduğu, Avrupa Birliği'nin Türkiye ile işbirliğini yeniden canlandırması gerektiği savunuluyor. Haberlerde 2016 yılında yapılan Avrupa Birliği-Türkiye Göç Anlaşması hatırlatılıyor. Bu anlaşma gereği Türkiye Yunanistan'a geçen göçmenleri geri kabul ederken Avrupa Birliği de Türkiye'deki mültecilere mali destek sağlıyor ve belirli sayıda ve nitelikte Suriyeli mültecileri Türkiye'den alıyordu. Bu düzenleme 2020'de fiilen sona erdi ve o zamandan beri Türkiye Yunanistan'dan geri gönderilen göçmenleri kabul etmemeye başladı ve Avrupa Birliği ülkeleri göçmen akışını kontrol etmekte zorlanmaya başladı. Avusturya basını Türkiye ile 2016'dakine benzer bir anlaşmanın Avrupa'ya düzensiz göçü azaltmada önemli bir rol oynayabileceğini öne sürüyor. İsrail, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'i istenmeyen adam ilan ederek ülkeye girişini yasakladığını açıkladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Guterres'in İran'ın İsrail'e yaptığı füze saldırısını açıkça kınamadığı gerekçesiyle ilan edildiği bildirildi. İran dün gece İsrail'i hipersonik balistik füzelerle vurdu. Tel Aviv'e 200 füze fırlatılırken İsrail ordusu füzelerin büyük çoğunluğunun engellendiğini ileri sürdü. İran basını hedeflerin %90'ının vurulduğunu yazdı. Tahran saldırıda yalnızca askeri noktaların hedef alındığını duyurdu.
İran Gerçek Vaat 2 olarak isimlendirilen operasyonla İsrail'e bugüne kadarki en büyük saldırıyı düzenlemiş oldu. Başbakan Netanyahu İsrail'deki İran bunun bedelini ödeyecek dedi. İsrail'in istenmeyen adam ilan ettiği Guterres sosyal medya platformu X'ten bir açıklama yapmıştı. Kısa bir açıklama. Orta Doğu'daki son saldırılara atıfta bulunmuş. Orta Doğu anlaşmazlığının tırmanış üzerine tırmanışla genişlemesini kınıyorum. Bunun durması gerekiyor. Kesinlikle ateşkese ihtiyacımız var demişti. İsrail bu açıklamayı beğenmedi. Almanya İçişleri Bakanlığı Almanya'da gençlerin İslamcı ideolojilerle radikalleşmesinin önüne geçmek için yeni bir görev gücü oluşturulduğunu duyurdu. Bakanlığın internet sayfasından duyuruldu bu ifadeler. İslamcılığı Önleme Görev Gücü adlı grubun çalışmalarını öncelikle gençlerin online platformlardaki radikalleşme süreçlerine yoğunlaştırılacağı açıklandı. Söz konusu görev gücünde güvenlik makamları, aşırılığa karşı mücadele eden sivil toplum kuruluşları ve akademi dünyasından 9 uzman yer alacak. Konuyla ilgili açıklamada İslami terörizm tehdidi yüksek diyen Almanya İçişleri Bakanı Faeser, sürekli daha sık bir biçimde internet ve chat ortamlarında radikalleşmiş genç faillerle karşılaşıyoruz. Bu radikalleşme süreçlerini daha erken teşhis etmeli ve durdurmalıyız. Olabildiğince de erken başka genç insanların radikalleşmesinin önüne geçebilmeliyiz ifadelerini kullandı. Coca-Cola 2025'te Almanya'daki 5 üretim ve lojistik tesisini kapatacak ve 500 çalışanı işten çıkaracak. Coca-Cola'nın Almanya'daki şişeleme, dağıtım ve satış faaliyetlerini yürüten şirkette halihazırda Almanya'da 14 üretim tesisi, 27 iş yeri ve yaklaşık 6500 çalışanı bulunuyor. Bu kararın artan pazar rekabeti karşısında ürünleri daha uygun maliyetli hale getirmeyi ve içecek sektöründe değişen lojistiğe uyum sağlama amacıyla alındığını bildirdi. Şu anda yaklaşık 600 kişinin çalıştığı Köln'deki lojistik ve üretim tesisi önümüzdeki yıl 31 Mart'ta üretimi durdurmayı planlıyor. Tesisin kapatılmasının en önemli nedenlerinden biri Batı Almanya'daki en küçük tesis olması ve büyüme ya da genişleme beklentilerinin az olması. Almanya'da 2025 yılı itibariyle elektrik fiyatlarına zam geliyor. Elektriğin evlere ulaşmasını sağlayan şebeke kullanım ücretleri artacak. Bu da faturalara yansıyacak. Ortalama bir hane yılda yaklaşık 3500 kWh elektrik tüketiyorsa yıllık faturasında 7 avro 70 sent civarında bir artış görülecek. Kesin sayılarsa yıl sonunda açıklanacak. Ayrıca yeni müşteriler için elektrik ve gaz tarifelerinde daha uygun seçenekler mevcut. Eğer hala pahalı temel tarifede elektrik alıyorsanız tarifeyi değiştirerek önemli ölçüde tasarruf edebilirsiniz. Enerji uzmanları fiyatların düşmesiyle birlikte tedarikçi değiştirmenin en kolay tasarruf yollarından biri olduğunu belirtiyor. İtalya'nın başkenti Roma'nın en büyük iki tren istasyonunun bu sabah bir arıza nedeniyle durma noktasına gelmesinin ardından ülke genelinde tren yolcuları kabus gibi bir gün yaşadı. Roma'nın en büyük iki demiryolu merkezi olan Termini ve Tiburtina istasyonlarından hiçbir trenin hareket edememesi ülke ağının büyük bölümünde seferlerin gecikmesine ve iptal edilmesine neden oldu. Kaos yerel saatte sabah 6.30'larında iki istasyon arasındaki bölümde meydana geldi ve nedeni belirsiz bir arızayla başladı. Daha da kötüsü istasyonlardaki kalkış panoları tamamen karararak yüzlerce yolcuyu bilgisiz bıraktı ve siber saldırı endişelerini arttırdı. En az 22 yüksek hızlı ve şehirler arası güzergah kapatıldı ve 14'ü kısmen iptal edildi. Diğer trenlerde ise 60 ila 180 dakika arasında değişen gecikmeler yaşandı. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa